Hepinize selam gençler. Bugün Skin Club'dayız. sekiz yüz elli dolarlık efsane bir bakiyemiz var ve katlamaya çalışacağız. Siz de siteye para yatırmak isterseniz arkadaşlar, açıklamalarda ve yorumlarda bıraktığım linke tıklayıp yüzde yedilik bir bonus kazanabileceksiniz. Hemen o linke tıkladığınızda burada zaten yüzde yedilik bonusunuz göze gözükecek. Buradan on beş dolardan on altı dolarlık bir bonus, otuz dolardan otuz iki dolarlık bir bonus, elli dolardan da elli üç buçuk dolarlık bir bonus kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sol taraftan yatırım yapacağınız yerler var. Burada kredi kartı, Papara, Steam skininiz, kripto, çeşitli her şekilde yatırım var arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Videoyu ilk önce bu kasalarla başlayalım arkadaşlar. Steel Samurai kasıyla başlıyorum. üç üç hemen açalım. Keşke özel drop şeyini kapasaydım ya. Neyse. Bakalım neler gelecek. İdare eder. Tekrar aç diyelim. Şunu da kapatalım. Ya da özel, özel drop'un tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama. Oo, işte bu. Avcı bıçağı. Çok iyi. Yine tekrar açtım. yüz beş dolara. Burada da gözüktü zaten. Avcı bıçağı. İdare eder. Bu kasa bu kadar yeter. Hemen başka bir kasayı deneyelim. Bunlar kötü ya. Buradan neler var bakalım bakalım. I G L. I G L kasını bir beşte açalım ya, yetmiş altı dolara. Ee, kötü geldi lan baya. Yok. Wildfire'dan mı geldi bilmiyorum ama güzel para geldi. Bir tane daha beşli açtım. yetmiş dolarımız kaldı bu arada. Kötü çıktı. Bu sefer kötü çıktı. Hemen satıyorum. Bir tane daha beşli açtım. Sonra Case Battle'a geçelim. Oo baya. Neyse hemen bir Case Battle'dan katlamayı deneyelim ya. Buradan savaş oluştur dedim. Bakalım neler ekleyebiliriz buradan. Az önce duel de güzel katlamıştık da. Buradan şundan dört tane ekleyeceğim. Bakın burada ne var? Steel Samurai'dan da iki tane ekleyeyim. Hatta üç tane ekleyeyim. Burada iki vs ikimizi ayarlayalım. Başlayalım. Hemen de botları çağırdık.
Kötü başladık. Oo. Eleman Deagle'ı çekti. İnşallah biz de çekeriz lan. Oha! Oha! M dokuz bayonet mi? O ne lan öyle? Oha, Hot Rod! Ananı! Oğlum iki taneden bin sekiz yüz, bin sekiz yüz, üç bin altı yüz dolar mı? Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Şu paraya bak. Şu paraya bak. iki bin elli yedi dolar oldu. Ananı satayım lan. Ulan şaşırdım şu an. Bakın. Sitenin en yüksek droplarının ikisi de şu an bize çıktı. Ve bir case battle aşırı garip lan şu an. O Steel Samurai'yi tekrar açacağım. Nerede o? Kaç dolarımız vardı ki? İki tane açalım. Üç oyuncular yapacağım. Hemen botları çağıralım ya, insan beklemeyelim. Oğlum ne para kaldırdık lan az önce. iki bin dolar. Hem de yani iki ve iki açmasam üç bin altı yüz dolar gelecekti. üç bin altı yüz. Bu arada bunu da kazandık. Efsane gidiyoruz. Bir şey yapalım ya. Upgrade. Oğlum şuna bak lan. Bunu verince zaten gelenlere bak. Neyse bu verilecek bir şey değil. Yani şunların hepsini koyacağım seriden. Boş zaten, çerez bunlar. Şuradan güzel bir ne çekebiliriz? Güzel bir A K çekebilir miyiz? Denedim. Yatar ki yattı. Neyse. Şuradan bir tane de hemen hızdan deneyelim. Bıçak değil de Vaporwave olabilir. Sağ alt tarafı açık bıraktım. Ulan bu da yatmasın lan. Şimdi bayonetle şey verdi ya, yatırıyor işte ikide bir. Şunları da koyacağım. Gerisi artık bizi aşar yani. Onu satıyor. Çok iyi skin lan. Gene sağ şöyle bir boşluk bıraktım, hadi bakalım. Fennec Fox için. Hadi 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 git lan, git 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 git. Ay anasını satayım ya. Ulan yedi yüz dolarlık şey gitti. Daha da zorlamayacağım arkadaşlar.
Son olarak bir yirmi yedi dolarımızı harcayalım şuradan hızdan. Neler varmış burada? Renk kasalar vardı. O Lazuli ile başlayalım. on altı dolar. Açtım hemen. Yani yedi dolar geldi. Bayağı kötü gibi. Bir tane daha açtım. Zeus falan. Gene kötü galiba. Aynen. Son bir kere daha açıyorum. Sonra videoda kapatıyorum arkadaşlar. Ulan bu ne lan, Blue Play geldi hepsinde. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videonun başına dediğim gibi e, yüzde yedilik bir bonus kazanmak için istiyorsanız arkadaşlar açıklamalara ve yorumlara bıraktığım linkten bu siteye giriş yapmanız yeterlidir arkadaşlar. yüzde yedilik bir bonus kazanacaksınız o kodla. Bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz.